Tanrı kadını yaratırken neler kullanmıştır? Nasıl bir harç yapmış ki bu kadın böyle yapmış? İsterseniz kısaca bir değinelim. Neleri karıştırıp kadını yarattığını sizlere madde madde anlatalım. Tanrı kadını yaratırken şunları yapmış. Yaprağın hafifliğini, ceylanın bakışını, güneş ışığının kıvancını, sisin gözyaşını almış. Bunlar yetmezmiş gibi bunların üzerine bir de rüzgarın kararsızlığını, tavşanın ürkekliğini eklemiş. Bunların üzerine bir de taşların sertliğini, balın tadını, kaplanın o muhteşem yırtıcılığını, ateşin dayanılmaz yakıcılığını, kışın inanılmaz soğuğunu, saksağının dayanılmaz gevezeliğini, kumrunun yine aynı şekilde başa çıkılmaz sevgisini katmış. Bütün bunları karıştırmış, eritmiş ve ortaya bir varlık olarak kadını yaratmış. Ve yarattığı bu kadını erkeğin izni olmadan erkeğe armağan etmiş. Erkeğin bundan memnun olup olmadığını da yorumlar kısmında siz belirtin. Sizce Tanrı'nın kadını erkeğe armağan etmesinden kadın ve erkek ikisi de memnun mu? Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Çünkü bundan sonra erkeğin yaratılışı var. Bakalım Tanrı erkeği nasıl yaratmış? Hoşça kalın, görüşürüz.